Allah'ın peygamberleri aracılığıyla insanları davet ettiği dinde Allah'ın hükümleri karşısında herkes eşittir. Bu hükümlerden muaf tutulan, bu hükümler karşısında ayrıcalıklı ve dokunulmaz olan sınıflar yoktur. Peki bu eşitlikten, bu adaletten ve bu hükümlerden herkes memnun mudur? Elbette ki değildir. Kur'an-ı Kerim'den edindiğimiz bilgilere göre insanlık tarihi boyunca dini otorite veya siyasi iktidar adına insanları ezmek, insanları sömürmek isteyen müstekbirler bu durumdan hiç memnun değillerdir. Çünkü yürürlükte olan ilahi hükümlere göre insanları aldatmaları, ezmeleri, sömürmeleri ve haksız kazanç elde etmeleri mümkün değildir. Bu durumda yapacakları iş, kendi çıkar ve menfaatlerine dokunan ilahi hükümleri tevil veya tahrif etmek ve bununla da yetinmeyip ilahi hükümleri rafa kaldırarak insanların yaşam şeklini belirleyecek yeni hükümler vaz etmektir. Bu en açık ifadesiyle yeni bir din ortaya koymaktır. Bu yapılmış mıdır diye lütfen sormayın. Bugün ve tarihin her döneminde bunun açık örnekleriyle karşılaşmamız mümkündür. Zaten alemlerin Rabbi olan Allah'ın muayyen zamanlarda peygamberler göndermesinin nedeni de insanların hak dinden sapmaları, hak dini tahrif etmeleri, dinlerini parçalara ayırmaları ve yeni yeni dinler türetmeleridir. Yoksa insanlar kendilerine gönderilen hak din üzereyken Allah Teala biraz da bu dini yaşayın diyerek farklı farklı dinler göndermiş değildir. Kur'an-ı Kerim'de çokça zikredilen Firavun ve Mele tabakası bunun en açık örneklerinden biridir. Musa aleyhisselam dönemindeki Firavun ve Mele tabakası Kızıldeniz'de boğularak bertaraf edilmişse de şeytan ve dostları tarafından Firavuni sistem bu defa sadece bir dine ve bir kavme yönelik değil, bütün dinlere ve bütün bir insanlığa hükmedecek bir yapıda yeniden tasarlanarak çeyrek asır önce Avrupa'da fiilen uygulanmaya başlanmıştır. Bu sistemi savunanların deyimiyle artık Tanrı yeryüzünden kovulmuş, yeryüzündeki tanrılık bizatihi insanın kendisine verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimiz kadarıyla Firavuni sistemin en sinsi politikası böl parçala taktiğiyle toplumları gruplara ve sınıflara ayırmak, bu grupları birbiriyle sürekli bir biçimde çatıştırarak güçten düşürmek, zulüm ve sömürü üzere kurulu saltanatını halktan gelebilecek başkaldırıya karşı korumak olmuştur.
Şeytan ve dostları bu firavuni sistemi Avrupa'dan sonra tüm dünyada faaliyete geçirmek için öncelikle imparatorlukları yıktırarak küçük devletlere bölmüş, bu devletlere kendi menfaatine hizmet eden yönetim sistemlerini dikte etmiş, her bir devleti bu vesileyle particiliğe mecbur ederek güçlerini daha da zayıflatmıştır. Bugünün laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti yönetim sistemi ve kurumlarıyla tamamen bu firavuni sistemin bir örneğidir. Öyle iddia edildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti ne yazık ki bağımsız bir devlet değildir. Örneğin ne devlet yönetim sistemi, ne hukuk sistemi, ne de eğitim sistemi Türkiye Cumhuriyeti halkının değerleri referans alınarak oluşturulmuş değillerdir. Aksine tamamen Avrupa'dan alınmadır ve bu firavuni sistemin amaçlarına hizmet etmektedir. Firavuni sistemin en önemli taktiği toplumları gruplara ayırmaktır demiştik. Bu taktiğin İslam ümmetine yansıması Osmanlı İmparatorluğunu yıktırmakla başlamıştır. Bu vesileyle ümmet birliğinin gücünü küçük devletlere kanalize ederek pasif hale getirmiş, sonra bu devletlerin her birine yönelerek kendi içlerinde parti ve gruplara ayırarak daha da bölmüştür.